Bir gitti.
Manyak.
Bunların tankı nerede doğdu ya? Şu mu acaba? Aynen o. Ali bir ara repair'e gelsene.
Geldim.
Paleti kırdı. Dur bakalım.
Bu el bombası nasıl düşer düşmez patlıyor ya. Üf. Bıktım ya.
Ali arkama geç, arkama geç.
Sniper vurdu.
Deme.
Ah.
İçeriye kaçmaya çalışıyorum. Ee, kenarda roket var. Karşıda tankları var. Bir repair'e bekleyelim.
Geliyor.
Soldaki adam hallederim de tank vuruyor arada. Kanka yanımızda. Tam dibimizde. Bu koridorda bak. Bu koridora girdi biri.
Tamam içeri.
Duydum. Koridorun çıkışında.
Anladım. Aynı şeyde ben de sıkıyorum. Pasut ona göre.
Kaçıyorum Allah'a geri geri.
Kaç kaç. Arkadan geçiyor bize.
Atıyorlar hala pafküf. Kafayı da bozdular.
Geliyorum sana sonra.
Geliyorum içeri.
Gelme gelme.
Gelmeyeyim mi?
Gelme.
Çok kalabalık.
Ee, hiç bilmiyorum içerisinde muhtemelen kalır.
Geldim bakalım. Şu adamların tankı uzaktan da olsa bir halledebilirsem. Ben bir gidiyorum acıya onlara doğru. Gidemiyorum.
Hatta
Daha yolda vurmaya başladılar. Arkama geç. Arkama geç.
çıkıyorum.
İntihar bombacısı gibi geldi şerefsiz elinde roket. Roket bitti bu arada.
Ona bir şey yapamam.
Repair side'a gidiyorum.
Gel o zaman.
Şu B'yi de alalım da. Tır sığar tır. Heh.
Tank hangarın önüne.
Kanka ebesinin nikahına gitmiş, oradan patküt atıyor adam.
Yo yo hangarın önüne geldi.
Geldi mi? Tamam, top alıp geliyorum.
Dışarıda.
Gördüm adamı. Bir tane sallayayım da panik olsun. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Bir tane için miydi bu? Ya bir mermi alacaksan daha hızlı bitir yani. Gene aynı süreyi bekletmesi saçma. Hadi be.
Ha, doğdum işte. Ne geri atıyor?
Atladı aşağı. Ben o tank arkadan gireceğim hacı.
Ee, istiyorsan iki dakika daha bek.
Gelebiliyorsan gel.
İkinci tankı çağıralım şeyi. Ağır tank.
O da olur.
İndim tanktan. Tank burada lan.
Evet diyorum ya işte tanka gidiyorum diye.
Yapma.
Blade Chief'i promote to leader. Liderliği verdim, tankı çağır hacı.
Bakayım. Kaç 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 kaç.
Tank patladı.
Efendim. Cenk diyor ki sesimi açsın.
Açarız. Benim tankı bitirdiler.
Tankı çağıramıyorum lan.
Bir puan yetiyor mu ki?
İzin vermiyor. Ha yetmiyormuş.
Yetiyor mu puan? Ben de sen öyle deyince dedim herhalde ben hatırlıyorum.
üç yüz
Yanlış hatırlıyorum. Şey order ver, order ver el alışkanlığı. Ay senin ben girdiğin yere şimdi. Tanksın lan sen, tank tank. O kaya senin için ne fark eder yani? Ezer geçer.
oldu mu tankı? Bir tane tankı ben çağırdım.
Patlattım patlattım. Ee, F dört almış. İndirdim onu da.
Tamam iki tank aldım ben.
Tamam güzel.
Kim aldı onu ya şimdi?
Danger over there.
Bak bak. Ya bırak almıyorum.
Haram zıkkım olsun da.
Ya.
Gözüne dizine dursun da.
Gel gel. Öndeyim ben öndeyim gel. La inme öne gel sen. Tankla gel öne.
Göremiyorum abi. Adamı göremiyorum.
Sniper sallıyor aşağı geldi. Adam biraz tamir edeyim ölecek yoksa.
Gördüm neyi. Başkası var.
Siz, siz yukarıya geçin.
Üfürme üfürme.
Sol tarafta var bir tane. Karşıda var. Solda gene, solda gene. Gidelim şu Charlie'ye, gelin ya.
Geri gidiyorum oraya.
Aa, ben gene mayına bastım, iyi mi?
Tank vuruyor biraz geri.
Vurdum onları. Piyadeler öldü iki tane.
Sen dur içinde. Sen dur içinde. Tank var yukarıda ben.
Ay senin smoke'unu.
Tank. Öbür taraftan.
Ben sıçtım abi.
Kaç kaç kaç. Tank var. Tank da şey yapıyor. Basıyor.
Hangi gerizekalı buraya demirleri yaptı? Hiç üşenmeden. Ben repair yerine geri dönüyorum ha. Charlie'ye bizimkiler girmiş. Sağ çaprazınızda adam var.
Sağımızda da var. Solumuzda da var. Dur. Büyük tankı kovalıyor.
Geliyorum.
Tankı kovalıyor. Yaklaşıyorum da.
Tamam.
Göremiyorum.
Get moving, soldiers!
Patladı.
Oh be, son verme.
Abi biz de yeniyor.
Charlie'ye geliyorum hacı ben de. Az kaldı, oradayım.
Patlattı.
Çok az kaldı. Geldim.
Belki korumalı.
Girmez olaydım lan.
Önünde.
Her yerimde. Ali repair lazım.
Sana koşturuyor. Kaçabiliyorsan kaç, ben bayrağın içinden çıkmayayım.
Geliyorum tekrar. Bana doğru geliyor musun?
Tamam. Şimdi gelemiyorum. Bayrağı temizliyor. Bayrak bizde gibi.
Tamam geliyorum ben de.
Wonky vehicle, need repairs. Some repairs needed. Forward, capture the objective.
O adamların tankları gelmiş. Ali neredesin?
Dur.
Bittim.
Arada kaldım.
yirmi altı. Evin arkasına saklandım. yirmi altı. Hiçbir şey yok.
Ben de doğmaya çalışıyorum. Ya bir tutma ya. Tutmayacak yerde tutuyorsun.
Ceyhan geri gidiyor.
Hemen indim.
Hadi be. Tutturdu. O gene tutturdular. Arkama takıl, ittireceğim biraz. Tamam buradayız. Beyler dağda piyade var ya. Cenk şunları alsana.
Gördüm.
Az kaldı. Anti tank dokuz tane var. Ben onu alırım. Hadi gel yakın gidelim biraz.
Geliyor.
Tiger'mış lan.
Vur vur vur. Anti tankla vur.
Vuruyorum vuruyorum. Hadi be.
Bana fena vurdu.
otuz altı.
Aa ben öldüm.
Hadi be.
Tamamen şansımı deniyorum şu anda. Deneyemedim. Şansıma Tiger çıktı hacı. Aleykümselam. Sağ ol hacı, hoş geldin.
I'm fucking dying here, man.
Tiger geldi abi. Hiçbir şey yapamam ona. Benim anti ona on on beş vuruyor ya. Şaka gibi.
Blood everywhere. Fucking help me.
Ve yer, ve yerine de vuruyorum ha.
Motordan vursan
Yok arkadan vuramam. Yüzü dönük de. Yerine de vuruyorum yani.
işte dediğin gibi arkaya denk gelirse iyi vuruyor.
Resurrection yetişirsen on metre dokuz sekiz yedi geri uzaklaştı. Adam geliyordu vazgeçti amına koyayım.
Duvar örmüşler bir de.
Tankı mankı beklemiyorum ha. Daldım direkt.
Aldın mı? Ben asult olduydum tank için.
Lan doğduydu. Hadi be. Assault mu olduydun? Assault ne yapayım oğlum tankı? Abi bir durun da doğayım artık ya. Lanet olsun be.
Dur.
Kalktım geldim kendim.
Şimdi gel.
Base'de doğdum ya.
Soyez vigilants, cette zone est dangereuse.
Çok saçma ya. Arkada atacak halbuki. Doğdurmuyor gene de. Sniper bakıyor. Sol karşıda sniper var.
Tanka vuruyor.
Grenade!
Ne sniper'ı bitiyor ne şey bitiyor.
Attım mediyene. Attım mediyene.
Dur birisi geldi.
O tanka bir hücum edelim ya. Taarruzsunuz o kadar.
Un bordel! Vous avez l'air en forme.
Sağ klik ne yapıyor? Ne yapıyor?
Nereden gördün de döndün yani?
Ne sağ klik yapıyor?
Juste à temps.
Nerede? Nereden gördün de döndün?
Davarın bir tanesi hemen sağ kliğe basıyor ya. Abi. Tiger'ın of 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 of. Tiger'ın gunner'ı da uyanık. Tıkanacağız burada ya.
Muhtemelen. Süre bitti zaten de.
Gidemiyorsunuz mu abi şu Tiger'a? O yukarıya da almışlar.
Ça là-bas.
Yukarıya da almışlar. Orayı yapanın ben gelmişini geçmişini. Girin abi b'ye, girin girin.
Allez, capturons cet objectif.
Evet, süre bitti.
Bitti mi süre?
yirmi altı saniye.
Beraber edecek abi. Beraber edecek anasını satayım.
Yani
O kadar bastırdık.
adam on üç level kırk sekiz kişi vurdu. Vay be.
elli altı level. elli altıya bir.